Bizimle oyun oynamak ister misiniz?
İsterim kardeş.
O zaman bunu alın. Akşam bizi arayın. Şimdi denemek ister misiniz?
Dur. İsterim kardeş.
Al, tek hakkım var. Olmazsa senin yüzüne bir Osmanlı tokadı.
Osmanlı tokadı.
Hı hı.
Atarsam ne olacak?
Para veririm.
Ben niye atamıyorum şerefsiz?
Atamazsın.
Neyse tamam.
Ben atarsam sen bana para vereceksin.
Bismillahirrahmanirrahim. Amına koyayım. Lan şerefsiz ne vuruyor?
Oğlum yavaş vur. Oğlum.
Şimdi siz atamazsanız ben mi tokat atıyorum?
Yok.
Lan bunu ne yapacağım şerefsiz?
Lan tamam lan.
Ben siz atamazsanız ne oluyor?
Atamazsan sen bana tokat atacaksın lan.
Evet. Şimdi ben ananı gel.
Lan yavaş. Allah. At lan.
Şimdi ben de.
At lan.
Bismillah. Hocam dövüyorlar.
Şimdi bende lan.
Yavrusu düştü.
100. 100 para.
Ağzına sıçayım.
Paran yok mu?
Yok.
O zaman yine de Osmanlı tokadı.
Ya adam dövüyorlar.
Oyunumuza katılmak istiyorsanız akşam bu kartı arayın. Takşilerimizi alalım.
Hemen arıyorum. O L I U U U. Arıyoruz. Alo. Ben bu oyuna katılmak istiyorum kardeş.
Tamam. Parola yeşil ışık, kırmızı ışık.
Tamam kardeşim, Aras Karol. Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Lan parola neydi? Seni almaya geldik. Parola neydi?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Lan gel lan.
Aha. Lan.
Aha oyunlara geldim şimdi.
Ah, oyunlara geldik bismillah.
Şimdi bu taksiyi çevireceğim. Aha da bunu böyle.
Yok.
Çeviremezsen.
Lan ben daha başta da oynadım bunu şerefsiz.
Çeviremezsen bunu yersin.
Aa, ama bunun sonunda ölüm var. Lan şerefsiz niye kafama silah çekiyorsun? Çık lan şerefsiz. Çeviremedim ama.
Sıradaki oyuncu lütfen. Lan gel lan.
Sıradaki oyuncu. Gelin kardeş. Dur lan numarayı değiştir. Kes burayı. Hoppa geldim. Dayı silahla kapatıyor önümü ama. Bu büyük bir şerefsizlik. Kul hakkına giriyorsun. Bismillah. Çeviremedim. Aa! Hayalet çevirdi. Çevirdim. Ulan dayı niye öldürüyor?
Ölüyü götürün. Tak tuk tak tuk tak tuk.
Tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk.
Yeni oyuncu.
Yeni oyuncu geldi. Yeni oyuncuyum ben değil mi? Ben yeni oyuncuyum değil mi? Bismillahirrahmanirrahim. Kameraya koyayım bu sefer böyle. Ya Allah bismillah. Hocam öldürmeyin. Gene öldük ya. Tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk.
Tak tuk tak tuk.
Tak tuk tak tuk tak tuk.
Yeni oyuncu. Lan benim lan yeni oyuncu. Lan benim.
Lan siktir git.
Lan yeni oyuncu.
Yeni oyuncu sen misin ya?
O zaman oyun başlasın.
Seni şimdi ananı. At kardeşim. Bakayım. Tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk. Yeni oyuncu gelsin. Ben yeni oyuncuyum. Atlan. Şimdi sen ananı. Tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk.
Yeni oyuncu.
Yeni oyuncu gene mi çık? Yeni oyuncu gene şerefsiz çık. Şerefsiz çık.
Biz insan değiliz.
Nesiniz? Uzaylı mısınız kardeşim?
Atla.
At mı?
Atla.
Ya birader siz niye beygirsiniz? İş ne?
Oyuncu 405 geberdi.
400?
5 geberdi. Tak tuk tak tuk. Yeni oyuncu gelsin.
Yeni oyuncu gelsin. Gelmiş.
Benim.
Ya oğlum beni iki kere iki kere yapıyorsun. Hay Allah bismillah. Son dua mı diyeyim? Ölmeden önce son dua. Ya Allah bismillah bir çeviremedik amına. Ya yeter. Ya dayı götümden girme.
Yeni oyuncu geldi. Yeni oyuncu lan.
Göte bak. Oğlum bence aynı yerlerde duralım değil mi?
Tamam. Tamam. Şimdi yeni oyuncuyum arkadaşlar. Şimdi bakın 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 lan.
Ver dayı. Dayı silahı ver amına.
Allah.
En nah çevirdi şerefsiz. Tak tuk tak tuk.
Yeni oyuncuyum.
Eh gel. Eh bu. Tak tuk tak tuk tak tuk tak tuk. Eh yeni oyuncu.
Yüzük de var.
Al lan şunu.
Ya öyle hani o herkese zaten
Oo.
hurmalardan zaten haberi veriyor. Şey böyle paket hurmalardan getirmiş çikolatalı.
Anlamadım. Neyse.
Benim çocuklara da verdi onlardan. Bak böyle yüzük taktım.
Bismillah. Çevirdim. Çevirdim.
Geçti. Oh. Senle hatırlıyorsan tren rayında karşılaşmıştık.
Yok ya hatırlamıyorum birader.
Hatta
Hatırlıyorum amına.
Şimdi oyunumuz bitti. Oylama zamanı.
Ne çabuk bitti.
Oylama zamanı.
Bu ne?
Bu oyuna devam etmemek.
Bu ne?
Oyuna devam etmek.
Etmiyorum amına.
Oyuna devam edenler kazandı. Sıradaki oyun. La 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 la.
Hay ağzına sıçayım.
Şimdi sıradaki oyunumuz savaş oyunu.
Ya. Nasıl oynanıyor birader? Ya birader nereye gidiyorsun? Donun inmiş. Selamun aleyküm.
Bu kadar ara vermemen lazım.
Kanala abone olun. Kanala abone olun. Gel.
Birbirimizi bununla bıçaklarla öldüreceğiz.
Kaç kere vurmamız lazım?
5.
Oha. 1, 2, 3, 4, 3, 4, 5. Ben seni öldürdüm oğlum. Ben seni öldürdüm.
Ben de seni...
Ben seni öldürdüm ilk önce.
Seni öldürdüm.
Wow. 2, 3, 4, 5, 6.
Ben seni...
Ya bu oyunu oynamıyorum.
Bu iki oyuncu elendi. Sıradaki oyunumuz. Şimdi oylama yapıyoruz. Bu iki oyuncu oyunu kullanacak.
No. Ya yeter.
Aa doğru, biz hediye olarak su veriyoruz. İyi, aç bırakmıyoruz bunları. Bu oylama. Bu oyunu bakın.
Bu oyundan çıkma tuşu, bu da oyuna devam etme tuşu. Ben oyuna
Son mu vereceksin lan?
son veriyorum amına.
Ben de oyumu veriyorum.
Ya. Ya yaladı şerefsiz.
Oylamada birisi kararını değiştirene kadar devam edecek.
Ya birader bıçağın kafası kopmuş.
Bas lan. Bas, bas. Bunu bas.
Buna basacağım.
Bas.
Bastım lan.
Yes! Oyunlar devam ediyor canım.
Ya yeter.
O'ya bastım. Şimdi
Bu ne lan?
davet kartları var burada.
Ya yeter, zaten oyunda değil miyiz?
Burada da OX butonları var.
O X be.
X O X yani.
He. O X ne lan? Yok O A.
Şimdi ben X'im.
Yok G. Ben de O'yum.
Koy lan.
Koyun. Tabii. Ne dedin lan?
Koy hadi.
Yer koydum.
Koy. Oh yedim seni.
Ya ne oldu, ben anlamadım.
<laughs> Birbirimizi yiyecektik.
Anlamadım birader. Ya birader ben niye ölüyorum ya?
Bu oylamada X burada, O burada. Bas.
Ya yeter yeter yeter.
Bu oylama oyunun kaderini belirleyecek. O yüzden
Ya devam etmeyin. Ya sen kimsin dayı? Orangutan mısın ya? Ya dayı ne yapıyorsun amına? Heh, çok şükür beni anlayan biri çıktı.
Yanlış bastım, pardon. O yüzden O butonuna iki kere basacağım. Dat dat. O'lar kazandı. Ulde.
Devam ediyoruz.
Vereyim mi oraya bisküvi?
Bu oyun oynanacak ama bu oyunumuz farklı bir şey.
Ne oyunu?
Nasıl normal taş?
Ne oyunu birader?
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Nasıl oynayacağız birader onu?
Şimdi ben kırmızı dediğim anda duracağız. Hiç hareket etmeyeceğiz. Hareket edersek olacağız.
Tamam.
O zaman başlasın. Yeşil ışık, kırmızı.
Hadi.
Yeşil ışık, kırmızı.
Ya ne? Yok bir şey yapmadım. Kırmızı ışık demedin yanlış, bir daha.
Öyle diyeceğim. Yeşil ışık, kırmızı ışık. Hareket ediyor hocam bu.
Etmiyor. Yeni oyuncu.
Yeni oyuncu. Master.
Yeşil ışık annenin gözü. Hareket ediyor bu.
Yeni oyun. İki kere yapıyorduk.
Hocam bunun sonucunda ne? Ya bir daha yapayım değil mi? Yeşil ışık Ahmet'in götü. Birader hareket ediyorum bol bol. Hocam üstüme bindi. Ah ah ayağım ezildi. Geç lan şuraya. Oğlum şuraya geç şerefsiz. Şerefsiz geç oraya. Ne yapacağız şimdi?
Yeşil ışık ardına bak. Hareket ettim birader.
Ya.
Yeşil ışık, kırmızı ışık.
Delik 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 böyle model işlermiş sanki böyle.
Hocam nefes almayacağım.
Ya hocam ne yapayım?
Bu oylamanın sonucunu X'ler kazandı. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Bu video çok eğlenceli bir videoydu. Umarım siz de beğenirsiniz. Kalp atmayı unutmayın.
Hadi görüşürüz.
Yorum yazmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.
Hadi görüşürüz.
Durun. Abone olun.